İdari prosedürler. İdari prosedürler, bir kurum veya organizasyon içindeki faaliyetlerin düzenlenmesi ve yönetilmesi için belirlenen adımlar, kurallar ve yönergelerdir. İdari prosedürler, kurumsal işleyişi sağlamak, verimliliği artırmak, tutarlılık sağlamak ve hataları en aza indirmek amacıyla oluşturulurlar. Bu prosedürler, kurumun politika ve hedeflerine uygun olarak iş süreçlerinin etkin bir şekilde yürütülmesini sağlar. İdari prosedürler, belirli bir işin nasıl yapılacağını, kimin sorumlu olduğunu, gereken adımları ve sürecin hangi aşamalarında ne yapılması gerektiğini belirtir. Bu prosedürler, iş akışının düzenlenmesi, işbirliğinin sağlanması, kaynakların etkin kullanımı ve risklerin yönetimi gibi amaçları içerir. İdari prosedürler, kuruluşun çalışanlarına rehberlik sağlar ve işlerin tutarlılık ve standartlar çerçevesinde yürütülmesini sağlar. İdari prosedürler genellikle yazılı formda oluşturulur ve kuruluş içinde herkesin erişebileceği bir yerde saklanır. Bu prosedürler, kuruluşun yönetim politikaları, kanun ve yönetmeliklerle uyumlu olmalıdır. Ayrıca, değişen iş koşullarına uyum sağlamak ve sürekli iyileştirmeyi teşvik etmek için düzenli olarak gözden geçirilmeli ve güncellenmelidir. İdari prosedürlerin bazı temel özellikleri şunlardır. Birinci, açıklık ve anlaşılırlık, prosedürler net, anlaşılır ve kolay uygulanabilir olmalıdır. Karmaşık terimlerden ve gereksiz ayrıntılardan kaçınılmalıdır. İkinci, tutarsızlığı önleme, prosedürler, aynı işin farklı kişiler veya departmanlar tarafından farklı şekillerde yapılmasını önler. Böylece tutarlılık sağlanır. Üçüncü, sorumluluk ve yetki belirleme, prosedürler, hangi görevlerin kimler tarafından yapılacağını ve yetki sınırlarını belirler. Bu şekilde sorumluluklar netleştirilir. Dördüncü, iş akışını belirleme, prosedürler, işlerin hangi sırayla yapılacağını ve iş akışının nasıl olacağını belirler. Bu şekilde işlerin etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesi sağlanır. Beşinci, dokümantasyon, prosedürlerin yazılı olarak tutulması ve ilgili tarafların erişimine açık olması önemlidir. Böylece prosedürlerin anlaşılması ve takip edilmesi kolaylaşır. İdari prosedürler, kurumsal yönetim, etkinlik ve güvenilirlik açısından önemlidir. Kuruluşun başarılı bir şekilde faaliyet göstermesi için bu prosedürlere uyulması ve sürekli iyileştirme yapılması önemlidir.